Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, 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 merhaba ve merhaba. Hoş geldiniz. Bugün beni İsmail Kartal gibi giydirdiler. Dün, dün Okan Buruk gibi giyindim. Bugün elenen takıma, elenmeyen takımlardan birer kişi transfer edeceğiz. Takım liderlerini alalım buraya o zaman. Sen yine ağlamazsın inşallah. Evet, buyurun. Gel gel. Oo liderim nasılsın? Merhabalar liderim, merhabalar liderim, merhabalar liderim.
Bu sefer şey de yapmıyorum ya, güçlü falan yok. Şafak artık bu sefer zayıf verelim. Ya da kafamıza göre kaos verelim, bir şey verelim.
Siz kendinize göre güçlü veriyorsunuz.
Sana göre zayıf oluyor.
Klişeleri geçeceğim, sürekli söylediğim kelimeleri söylemeyeceğim. Tekrar herkes çok güçlü. Ben de çok güçlü bir arkadaşımı göndereceğim.
Tebrik mi etsem, geçmiş olsun mu desem ben de bilmiyorum vallahi.
Geçmiş olsun vallahi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Tamam o zaman, baş, başarılar diliyorum.
Şeytan bacağı kırılıyor hadi.
Yeni bölümün ilk yarışması için sizi arkaya bekliyorum. Seviyorum sizi. Altın atış oyununda oyun beş takımla oynanır. Bir atıcı ve tutucular vardır. Top, frisbee ve bowling seçenekleri vardır. Atıcı topu fırlatır, tutucular dairenin dışına çıkmadan topu tutmaya çalışırlar. Başarırlarsa her alanın ayrı bir puanı vardır ve onu kazanırlar. Toplamda en çok puanı alan takımlar sonraki tura geçerken en düşük puanlı iki takım eleme oyununa kalır. Hop bir de hop atar. Hop. Oo attı. Hop. Oo. Oo lider. Aa dışarı çıktı. Ne yapalım, yollarına kırmızı halılar.
Merhaba. Hoş bulduk.
Onlara biraz moral ver işte ya. Onlarla biraz konuş.
O zaman bir İtalya forma gelir mi?
Mesela ne gelir mi? Ne gelir mi? Ne gelir mi?
Ve İtalya forma istiyor valla.
Oha! Ben söylerim istersen.
İtalya formayı benden daha iyi söylüyor.
Evet. <clears throat> Her zaman A P P plaka, Big Body Benz gelir, Güngör'den plaka. Oo, okey.
Kalktım yataktan ateş edim. Çaktım şefe selam önüme ahtapot ekledim. Olamam negatif oynar kalçalar belly dance. Fuckledim tatilde o taraf gelir Bali'den. Yapamam Christmas plan yine de yağar kar. Yaşantım businessman sevildiğim yer banka. Sokan betondan adım yazmaz dekonta. Kankam yok TikTok'tan yine de sokarım ilk ondan.
Üç, iki, bir. Başladı. Oo. Bir dakika ma iyi misin kardeşim, iyi misin? Paramedik sokalım, paramedik sokalım hemen hemen çabuk. Tamam tamam. O gitti, düştü. Aa, taktik versenize bize arkadaşlarımıza. Begüm abla mor, senden çıktı mor. Geliyor. Değmedi, değmedi, devam et, değmedi, devam et. Ya, devam et.